Şimdi sırada deniz kaplumbağalarıyla geçen bir ömrün hikayesi var. Bilim insanı Profesör Doktor Yakup Kaska otuz beş yıldır hem Türkiye'de hem de yurt dışında araştırma yapıyor. Gelin şimdi onun hikayesine kulak verelim, ajans bugüne noktayı koyalım.
O hayatını doğaya ve karetta karettalara adadı.
Koca ömür desek doğrudur. Pamukkale Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Yakup Kaska, deniz kaplumbağalarının göç yollarını, besin zincirlerini, üreme alanlarını otuz beş yıldır takip ediyor.
Yakup Kaska'nın mavi sulardaki yolculuğu ve deniz kaplumbağalarıyla olan serüveni henüz genç yaşlardayken başladı.
Üniversite öğrencilik yıllarında başladığımız için bin dokuz yüz seksen sekiz yılında daha üniversite ikinci sınıf öğrencisi olarak yurt dışından gelen öğrencilerle birlikte başta bu kumsal olmak üzere Türkiye'deki bütün kumsalları yürüyerek bu çalışmalara başladım.
Bilim insanı Kaska, deniz kaplumbağalarıyla ilgili tüm bilinmeyenleri anlattı.
Bir an, yavrunun cinsel olgunluğa erişmesi, anne olabilmesi için aradan yirmi beş yıl geçmesi gerekiyor. İşte bizim ilk yıllarda yüz elli iki yüz civarında yuva sayımız varken bugünlerde altı yüz yedi yüz hatta yedi yüz ellileri bulan yuva sayılarımıza kavuşmuş bulunmaktayız.
otuz beş yıldır araştırma yapan Kaska, iki bin sekiz yılında Türkiye'de bir ilk olan Deniz Kaplumbağası Hastanesi'ni kurdu.
Deniz kaplumbağalarının tamamen korunabilmesi için yuva ve yavruların korunmasının yeterli olmadığını anladık ve yaralı bir deniz kaplumbağası bulduğumuz zaman bunları nerede bakacağımızı, nasıl bakacağımızı bilmediğimizi ve bununla ilgili Türkiye'de bir merkez olmadığını bildiğimiz için ise iki bin sekiz yılında o zamanın bakanlığı, belediyesi, üniversite, bütün ilgili kuruluşlar bir araya gelerek Türkiye'nin ilk deniz kaplumbağa hastanesi diyebileceğimiz Deniz Kaplumbağaları Araştırma, Kurtarma ve Rehabilitasyon Merkezi, kısa adı DEKAMER olan bu merkezi oluşturduk. İşte iki bin sekiz yılından itibaren yaklaşık olarak on beş yıldır da bu merkezde bu faaliyetlerimizi yürütüyoruz.
Dedik ya, koca bir ömür deniz kaplumbağalarıyla hayatını birleştiren Profesör Doktor Yakup Kaska iki bin sekiz yılında Deniz Kaplumbağaları Rehabilitasyon Hastanesi'ni kurdu. Bugüne kadar o hastaneden beş yüz elli deniz kaplumbağası tedavi edilerek doğal yaşamına bırakıldı.
Bin yavrunun bir tanesi anne olabiliyor dedik. İşte onun için de bu merkezde bir yaralı deniz kaplumbağasının korunması da, kurtarılması da adeta popülasyona bin tane yavruyu bakmakla eşdeğer bir katkı sağlıyor. Onun için de biz hem yeşil deniz kaplumbağalarını hem de karettaları bu ortamda e, sağlıklı bir şekilde bakarak onların tekrar doğal ortamına kazanılması için e, gece gündüz çalışıyoruz.
Deniz kaplumbağaların yaşamlarıyla ilgili çarpıcı açıklamalarda bulunan Profesör Doktor Yakup Kaska, bir deniz kaplumbağa yavrusu yirmi sekiz derece sıcaklıkta erkek çıkıyor.
Eğer bir yuvanın sıcaklığı otuz iki derece civarındaysa buradan çıkacak yavruların hepsi dişi oluyor. Eğer yirmi altı derece civarındaysa buradakilerin hepsi erkek oluyor. yirmi dokuz derece civarındaysa buradaki yuvadaki çıkacak yavruların yarısı erkek, yarısı dişi şeklinde devam ediyor. Tabii ki bu sıcaklık iyice artarsa belki yumurtaların tamamen bozulmasına da yol açabilecek. İşte bundan dolayı küresel ısınmanın izlenmesi ve koruma çalışmalarının planlanması bu yönüyle çok anlamlı e, koruma çalışmalarında.
Bilim insanı Profesör Doktor Yakup Kaska
Burada deniz kaplumbağaları geceleri yuva yapıyor. Onun için insanların kumsala akşam sekizden sabah sekize kadar girmesi yasak. Ancak gündüz insanlar istedikleri gibi denize girebiliyorlar. Ancak şemsiye ve şezlongların kullanım alanları mevcut. Yuvaların olduğu bölgelerde şemsiye ve şezlong çakılması yasak. Bu yönüyle dünyanın en iyi açık korunan alanı ve deniz kaplumbağalarıyla insanların, turistlerin bir arada olabileceğinin en güzel örneklerinden birisini İztuzu Kumsalı oluşturuyor.